Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Bey, kız kardeşi Makbule Hanım'dır. İlk okulu Selanik'te okudu. Çok başarılı bir öğrenciydi. Matematik öğretmeni ona Kemal adını verdi. Adı Mustafa, Mustafa Kemal oldu. Yurdumuza yaptığı hizmetlerden dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi ona Atatürk soyadını verdi. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde İstanbul Dolmabahçe Sarayı'nda, Sarayı'nda hayata gözlerini yumdu. Atamızın mezarı Ankara'da Anıtkabir'dedir. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bay bay öğretmenim. İnşallah yakın bir zamanda seninle görüşürüz.